Merhaba arkadaşlar, Masiva kanalımıza hoş geldiniz. Bu derste bir uygulama ile beraberiz arkadaşlar. Uygulamamız şu şekilde. Bir sistemde iki adet motor çalıştırılacaktır. Start butonuna ilk defa basıldığında sadece bir nolu motor devreye girecek ve sürekli çalışacaktır. Birinci motor çalışmaya başladıktan sonra aynı start butonuna ikinci defa basıldığında ikinci motor devreye girecek ve sürekli çalışacaktır. Stop butonuna basıldığında ise çalışan motorlar duracaktır. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. Birinci motor çalışmıyorsa ikinci motor da çalışmayacaktır. Yani ikinci motorun çalışması birinci motorun çalışmasına bağlı. Burada EKTS üzerinden göstereceğim arkadaşlar kumanda devresini. Daha sonra TIA Portal üzerinden PLCSIM ile simüle etmeye çalışacağım. Ama TIA Portal'da da yine kumanda mantığını güderek bu işlemi yapmaya çalışacağım. İleride set resetlerle bu işlemi çok basit şekilde yapabileceğimizi göreceksiniz arkadaşlar. Bu ve bundan sonraki birkaç videoda birkaç tane uygulama çözeceğim. Bu da kumanda mantığını biraz daha olsun anlayabilmemiz için yararlı olacak. İsterseniz başlayalım hemen. Şimdi ben daha önce burada iki tane motor devresi çizdim arkadaşlar. Bunlar motorların güç devresi. 3 fazlı motorlar, 3 fazlı motor ve burada normalde açık üçlü kontak var. Burada da normalde açık üçlü kontak var. Buraya birinci kontak, buraya ikinci kontak diyebiliriz. Ya da motor kontaklarının belli olması için M1, M2 diyebiliriz. Tabi burada kontaktörlerimize isim verdikten sonra buraya isim verebiliyoruz. İsterseniz başlayalım arkadaşlar. Burası bizim kumanda devremiz olacak. Sağ taraf ise güç devremiz. Buradan bir faz bir nötr aldım. Tüm işlemlerimiz şu faz ve nötr arasında gerçekleşecek. Burada stop ve start butonumuz var. Ne demiştik arkadaşlar? Birinci start'a bir defa bastığımızda motor 1 devreye girecek demişiz. Tabii ben burada hemen gelip şunu yapmak istiyorum. Mesela buraya bir kontaktör atadım ve buna yardımcı kontaktör adını taşıması için YK1 dedim. Şimdi bunu anlayacaksınız arkadaşlar. Gelip buradan normalde kapalı bir kontak alıyorum. Şu şekilde bağlıyorum. Ve buna da arkadaşlar motor 1 diyeceğim ama burada da belirlemediğim için kontaktörü sadece üstüne bastığımızda kontaktör YK1 olduğu için YK1 devreye giriyor. Bunu böyle bırakıyorum. Bir de YK1 yani bu YK1 aslında aşağıda bizim motor 1'in kontrol etmesini sağlayacak. O yüzden şu an burayı sabit bırakıyorum. Gelip normalde açık kontak alıyorum. Burayı mühürlüyorum arkadaşlar. Buna YK1 diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi biz bunu yaptıktan sonra arkadaşlar gelip burada K1 yani YK1 için normalde açık kontak alıyorum yine. Şu şekilde. Ama bunu arkadaşlar start butonuna değil de start butonundan önce eklemek istiyorum. Çünkü bu alt kısım bizim motorlarımızın çalışmasını kontrol edecek kısım. O yüzden bir start gerisine atadım ki stop butonuyla hepsini enerjisiz bırakabilelim. Şimdi dediğim gibi uygulayınca biraz daha aklınıza kalıcı olacak. Bir kontaktör alıyorum arkadaşlar. Bu da benim motor birimi kontrol edecek olan kontaktör. Buraya nötrümü alıyorum. Şu şekilde bağladım. Şimdi ben gelip buraya motor 1'i temsil etmesi için M1 dedim ve gelip şuraya motor 1'in artık kontağını atabilirim arkadaşlar. M1'e atadım. Ve şuraya da YK1 diyorum. Ve gelip buraya arkadaşlar mühürleyebilmemiz için motor 1'in açık kontağını buraya atamam lazım. Gelip ekliyorum. Evet, motor 1'e de arkadaşlar mühürleme yapmış oldum. Şimdi buraya da ben motor 1'in kapalısını atamak istiyorum. Ne dediğimizi göreceksiniz arkadaşlar birazdan. Şimdi isterseniz bir küçük bir simüle edip başlayalım. Daha sonra kademe kademe gitmeye çalışacağım. Çalıştır dedim. Tabii bu elemanın rölesi yoktu. Ben buna da M1 atamak istiyorum arkadaşlar. Şimdi bunu karıştırmayalım. Sadece biz bu motor 1 kısmına bakalım. Start dedim arkadaşlar. Şimdi bir start olarak programı başlattım. Şimdi start butonuna bir defa basıyorum arkadaşlar. Ve elimi çektim. Şu an motor 1'e odaklanalım arkadaşlar. Motor 2 kalsın. Motor 1 gördüğünüz gibi sürekli çalışıyor. Bizim istediğimiz ilk iş tamam. Şimdi ben buna ikinci defa bastığımda, yani ben şu an misal bir defa basıyorum arkadaşlar, motor çalışıyor. Bir daha bastığımda bu sefer motor 2'nin de çalışmasını istiyorum. Onu nasıl yapacağız arkadaşlar? Şunu yapabiliriz arkadaşlar. Gelip yine kapalı kontak alalım. Yani şuraya kapalı kontak alıyorum. Şuraya bağladım. Bu kapalı kontağım arkadaşlar YK1'in kontağı olsun. Gelip normalde açık kontak alıyorum. Bu da motor 1'in açık kontağı. En sonunda gelip bir kontaktörü alıyorum. Ve onu da YK2 olarak adlandıracağım arkadaşlar. Bunu da nötr kısmına alıyorum. Şimdi ne dediğimi anlayacaksınız arkadaşlar. Buraya gelip YK2 yazıyorum arkadaşlar. Yardımcı kontak 2 diye. Buraya da M1 yazıyorum. Şimdi ben üstte de YK2'yi artık kumanda edeceğim ve bunun alt kısmında da YK2 kontrol edecek bir devre yapıp motor 1 dediğimiz gibi motor 2'nin kontaktörünü ekleyip bu kısma yazacağım. Şimdi nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Normalde açık kontak alıyorum. Şuraya şu şekilde bağlıyorum. Sonra yine bir açık kontak daha alalım arkadaşlar. Bir kontaktör alıyorum. Bu kontaktörüme motor 2 adlandırması için M2 yazıyorum arkadaşlar. Şimdi buraya biz ne yazacağız arkadaşlar? Buraya gelip K2 yani YK2 yazıyorum. Çünkü buranın açık kontağını yazdım. Şimdi anlayacaksınız arkadaşlar. Ben biraz devam edeyim isterseniz. Buraya M1'in açığını yazıyorum. Ve buraya paralel olarak arkadaşlar ikisine paralel olacak şekilde M2 motorunun açık kontağını ekliyorum. Şu şekilde ekliyorum arkadaşlar.
M2 dedim. Şunu siliyorum arkadaşlar. Fazladan eklenmiş. <clears throat> Şimdi şuraya gelip artık motor 2 olarak değiştirebilirim. Şimdi biz burada ne yaptık arkadaşlar? Ona bakalım. Şimdi ben start butonuna basınca bu M1 kapalı kontağı var. Bunun üzerinden enerji geçecek ve YK1 enerjilenecek. YK1 enerjilenince açık kontakları kapalı, kapalı kontakları açılacak. Şimdi şuraya bakıyorum, YK1'in açık kontağı var. Start'a ilk defa bastığımda motor 1 üzerinden geçen enerji YK1 kontaktörünü enerjilendirecek ve açık olan kontağını kapatacak ve buradan arkadaşlar YK1'i gördüğünüz gibi sürekli bir duruma geçecek. Bu peki YK1 neyi tetikliyor? Aşağıdaki kontağını etkileyecek. Bu her zaman enerjili olarak geliyor arkadaşlar. Stop butonu normalde kapalı olduğu için bu start'a bağlı bir durum değil. YK1 her zaman enerjili gibi ama bu normalde açık arkadaşlar. Ben YK1'i enerjilendirmeden kontaktörünü bu kontağı enerjilenmeyecek. Biz burada az önce start'a bastığımızda arkadaşlar birazdan yapalım bunu. Start'a bastığımızda şu hat enerjilenecek. Daha sonra burası da kapalı olacak arkadaşlar. Biz YK1 yani start'a bir defa bastığımızda şu kontak da kapanacak ve motor 1'imiz çalışmaya başlayacak. Motor 1 çalıştığında da motor 1'in kapalı kontağı açık kontak kapalı hale gelecek ve motor 1 sürekli çalışacak. Şimdi burayı bir simüle edelim. Gelip arkadaşlar ben bir defa bastım. Şurada ben şu an elimi bırakmıyorum. Motor 1 çalışıyor gördüğünüz gibi. Şurada açık olan kontaklar kapandı. Açık olanlar kapandı. Açık olanlar kapandı arkadaşlar. Motor 1 ve YK1 yani yardımcı kontaktör 1'in kontakları diyelim. Şimdi benim elim hala basılı arkadaşlar. Elimi çektiğim anda motor 1 sürekli çalışmaya devam edecek. Şu an görüyorsunuz YK1 aslında kesildi ama ben motor 1'i burada arkadaşlar gelip burada kapalı hale getirdiğim için motor 1 çalıştı. Şimdi ben ikinci defa basınca nasıl motor 2 çalışacak? Şimdi arkadaşlar ben bir defa bastığım için şurada açık kontak vardı hatırlarsanız. Hatta durduralım. Şurada açık kontak var. Bu YK2'nin çalışması şartı motor 1'in çalışmasına bağlı farkındaysanız. Bu motor 1 çalışırsa YK2 çalışacak. Yani yardımcı kontaktör 2 çalışacak ki gelip bu aşağıdaki açık kontağını kapatsın ve M1'in de kapalı olma durumu gördüğünüz gibi burada ve burada var. Oradan M2 enerjilensin ve sonra sürekli enerjili halde kalsın. Şimdi gelip çalıştırıyorum son defa arkadaşlar. Bu kullandığımız elemanları yanlışlıkla açtım ama iyi oldu. Burada görebiliriz kullandığımız elemanları. Çalıştırıyorum arkadaşlar. Şimdi bir defa start dedim ve elimi çektim. YK1 üzerinden motor 1 enerjilendi ve motor 1 şu an sürekli halde ve açık olan kontak kapandı. Buradaki kontak da kapandı. Şimdi ben ikinci defa basarsam yine bu hat enerjilenecek. Aslında az önce de enerjilenmişti ama burası açık olduğu için YK2 çalışmadı. Şimdi burası kapandı ve YK2 çalışacak ikinci basışımda. Ve alt kısım da kapanacağı için buradan hat enerjilenecek ve M2 çalışacak. Alt kısımdan da kendini mühürleyecek arkadaşlar. Basılı tutuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu hat da artık renk değiştirdi ve motor 2'de çalışmış oldu arkadaşlar bu şekilde. Yani şuradaki kontaklar açılıp kapanıyor. Yine en son bir deneyelim. Gelip start dedim. Start butonuna bastım. Şura açık olanlar kapandı. İkinci defa bastığımda açık olanlar kapandı ve motor 1 ve motor 2 asenkron motorlarımız çalışmış oldu. Şimdi TIA Portal kısmına geçebiliriz. Şimdi her zamanki gibi arkadaşlar projemizi açıyoruz. Yeni bir proje ekliyorum. Projenin ismi önemli değil. Evet, şimdi bir araç seçelim arkadaşlar. Buradan gelip yeni araç dedim.
Yine Simatic S7-1200 üzerinden devam ediyorum. Ama yine dediğim gibi arkadaşlar şu serileri de kullanabilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz. CPU üzerinden gidiyorum. Ve 1214C DC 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 CPU'mun 4.2 versiyonlu olan A1 G40 serisini seçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, CPU'm eklendi. Hemen gelip proje ağacından PLC taglerimi eklemek istiyorum arkadaşlar. Show text dedim. Ve gelip buraya stop diyorum arkadaşlar. Start dedim. Bunlar I0, I0, 1 olarak geldi. Gelip buraya yardımcı kontak birim YK1 yazdım. Ben burada arkadaşlar fiziksel giriş değil de burada arkadaşlar Merker bitlerini kullanmak istedim ve M0.0 dedim. YK2 için ise Enter dediğimde M0.1'i yazacaktır. Daha sonra gelip burada motor 1 diyorum. Bunu da M0.2 atadı ama biz bunu artık fiziksel çıkış olarak ifade edeceğiz. Gelip motor 2 dediğimde benim motor 2'me de Q0.1'e atamış oldu arkadaşlar. Şimdi buradan gelip program bloktan main bloğumuzu açalım arkadaşlar. Herhangi bir eksiğimiz varsa tekrar buradan gelip yenileyebiliriz. Evet. Burada açıldı arkadaşlar. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bütün networklerimizin başına stop butonunu eklemek istiyoruz arkadaşlar. Bu bizim için önemli. Çünkü istediğimiz anda devreyi durdurabilmemiz lazım. Şu geçen dersten kalan normalde kapalı kontağı ve şu röleyi ekliyorum arkadaşlar. Evet. Gelin arkadaşlar buradan I0.0 yani stop butonunu ekledim arkadaşlar. S dediğimde stop geldi. Bunu fiziksel hayatta normalde açık kullandığım için programda normalde kapalı kullanmam gerekiyor. Şu şekilde geri alalım. Ctrl Z ile geri alabiliyoruz arkadaşlar. Gelip ekledim. Buna da start diyorum. Şimdi arkadaşlar şu mantığı kurmak istiyorum arkadaşlar. Şu üst tarafı yani şu kısmı oluşturmak istiyorum. Yine direkt aynı mantık, kapatalım arası hatta. Normalde açık ve normalde kapalı ve YK2'nin kontaktörü burada ekli. Hemen çalıştırıyorum. Normalde kapalı olarak aldım. Normalde açık ve bir röle ekledim. Bu neydi arkadaşlar? Bizim YK1'imiz. Burası M1'imiz ve burası da YK2 kontaktörü. M1 dedim. Gelip buraya YK2 rölesi dedim arkadaşlar. Ve buraya gelip M1 kapalısını ve YK1 ekliyorum. Şu şekilde şuradan alıyorum. M1 YK1 dedim. Şuraya arkadaşlar mühürleme yapabilmesi için M1 dedim tabi. Buraya M1 diyemedim. M1 YK1 dedim. Şuradan şuranın açığı olarak YK1'i ekliyorum arkadaşlar.
Evet, YK1'imizi ekledik arkadaşlar. Şimdi bu network'ümüz şurayı ifade ediyor. Tamamen şurası arkadaşlar. YK1 eklenmiş. M1'e kapalısına YK1 olarak açık bir şey bağladık. Açık bir kontak bağladık. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Şu alt kısımları yapmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar bu network 1'imizi yapmıştık. Şimdi gelip network 2'den devam ediyorum. Bu üst taraf bizim yardımcı kontaktörler ile bizim motorlarımızı kontrol eden kontaktörleri kumanda ediyoruz aslında. Gelip buradan YK1 için yani şurayı yapıyorum arkadaşlar. Yani şu üst kısım bir network. Şurası bir network. Şurası da bir network. Yani toplamda 3 network'ümüz olacak. Şu kısmı yapalım arkadaşlar. Dediğim gibi hepsinin başına yani şuralara stop eklemeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Geldim. Stop ekliyorum. S dedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada normalde gelip I0.0 yazmamız gerekiyordu. PLC'de taglerimizi belirleyerek gitmemiz her zaman daha iyi olacak. YK1'e M1, M1'de mühürlemişiz. YK1, M1 ve M1'e YK1'e aslında seri bir M1 ekliyoruz. Gelip yazdım. YK1, motor 1 ve motor 1'in mühürlemesi arkadaşlar. Network'ümüz de tamam. Aslında şuraya yazabiliriz. Motor 1 kontrol diye. Şimdi üçüncü network'ümüze gelelim. Üçüncü network'te YK2, M1, M2 ve M2 bunların ikisine de paralel olarak bağlı arkadaşlar. Bu mühürlemesine yarıyordu. Geliyoruz. Stop butonumuzu yazdık. Gelip buraya açık olarak bir YK2 ekliyoruz. YK2 ekledik ama bu motor 1'e bağlıydı. Motor 1'imizi yazdık. En son gelip motor 2'yi arkadaşlar biz röle olarak atadık ki, kontaktör olarak atadık ki bu çalıştırabilelim. Ve şunlara paralel olarak normalde açık motor 2'nin bir açık kontağını yazdım. Motor 2 dedim arkadaşlar. Şu an aslında devremiz tamam. Şu network 4'ü kapattım. Burada gelip motor 2 kontrol yazdım arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi simüle edelim arkadaşlar. Smart Simulation dedim. Start Simulation dedim. Compile ediliyor arkadaşlar. Evet, şu an yüklüyorum. Loading Configuration biraz zaman alabilir dedi. Start module dedim ve finish dedim arkadaşlar. Şurası yeşile döndü gördüğünüz gibi. Şimdi gelip programı çalıştırıyorum. Evet, PLCSIM'imiz açıldı arkadaşlar. Yeni proje diyorum buradan hemen. Oluşturuyorum. Ve bekliyorum açılmasını arkadaşlar. Projemiz oluştu. Hemen proje ağacından SimTable kısmını açıyorum arkadaşlar. SimTable 1 dedim. Buradan bütün taglerimi ekliyorum. Evet, stop, start, motor 1, motor 2, YK1, YK2 diye adlandırdı arkadaşlar. Hemen gelip buradan monitör kısmından hemen online olup monitör kısmını açıyorum. Şunu üst kısma alıyorum. Daha iyi görebilmek adına biraz küçültüyorum.
Şu şekilde ekranımızı küçültebiliyoruz. Şimdi gelip buradan Start butonuna basıyorum arkadaşlar. Start'a basınca hemen buradaki değişimi görebileceğiz. Basılı tutuyorum arkadaşlar. Bastım. Şu an basılı tutulmuş şekilde arkadaşlar. Gelip buradan enerjilendi. YK1'imiz enerjilendi. Motor 1 üzerinden start verdiğimiz için YK1'imiz enerjilenmiş oldu. Burada şu an basılı olduğu için arkadaşlar YK1 üzerinden hala enerjili. Elimi çektim arkadaşlar. Evet. Şu an YK1 yüzünden, yani YK1 devreden çıkmasına rağmen motor 1'in açık kontağı burada kendisini mühürledi arkadaşlar. Alt kısma geçiyorum. Şimdi start 1'de bir defa bastık. Şimdi ikinci defa basıyorum. İkinci defa bastığımda arkadaşlar, evet gördüğünüz gibi şu an basılı tutuyorum, elimi çektim. Motor 2'miz de çalışır durumda. Şu an motor 1 ve motor 2 devrede arkadaşlar.